Herkese harika bir sabahtan merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzda hepimizin hayatında çok sık kullandığı iki tane kelimeden bahsetmek istiyorum. Doğru ve yanlış. Bu iki kelimenin hayatımızdaki etkileri üzerine acaba hiç düşündünüz mü? Ben tabii ki her zaman olduğu gibi bazı kelimeleri didiklemeyi çok seviyorum. Yani bu kelimelerin bizim enerjimiz üzerindeki etkilerini çok merak ediyorum. Çünkü aklıma bazen bazı fikirler geliyor. Diyorum ki acaba bir şeyi doğru olarak nitelemek ne kadar pozitif olsa da aslında bizi yanlışın varlığından daha da mı fazla haberdar ediyor? Yani aslında doğru dediğimizde bile acaba birazcık yanlışı yine çağrıştırıyor muyuz zihnimizde diye olayı birazcık didikledim arkadaşlar. Ve bu iki kelime yerine acaba başka hangi ifadeleri kullanabilirsek bizim için daha faydalı olabilir? Bugün sizlerle bu konu hakkındaki benim fikrimi paylaşmak istedim. Dolayısıyla her zaman olduğu gibi videoya devam etmeden önce yavaş ve derin nefesimizi alalım. Sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi bırakalım ve bakalım bu iki kelimenin hayatımıza ne gibi etkileri var ve yerine hangi ifadeleri kullanmak bizim için daha faydalı olabilir. Aslında bu cümlede bir ipucu verdim birazcık. Evet, şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen. Süper. Şöyle ciğerlerde en ufak miktarda oksijen kalmayacak kadar ciğerlerimizi boşalttık. Çok önemli arkadaşlar. Bütün nefes egzersizlerinde lütfen nefesi verirken tamamıyla boşaltmayı ihmal etmeyin. Yoksa bir sonraki aldığınız nefesten sonra birkaç nefes sonra yavaş yavaş şiştiğinizi hissedersiniz ve egzersizi bölmek durumunda kalabilirsiniz. Ama gelin biz bugünkü videonun konusuna gidelim. Şimdi doğru ve yanlış. Öncelikle kime göre Neye göre? Yani bizim bütün bu büyük, küçük, güzel, çirkin, siyah, beyaz, doğru, yanlış, bunların hepsi birbirine göre kavramlar. Yani bir şey doğruysa yanlışın ne olduğunu bildiğimiz için ona doğru diyoruz. Ya da en azından yanlışın ne olduğunu düşündüğümüze göre ona doğru diyoruz. Aynı şekilde küçük ve büyük de öyle. Bütün zıtlıklar aslında bu şekilde. Ve bizler hayatı bu şekilde algılıyoruz arkadaşlar. Hep bir şeyi başka bir şeye göre karşılaştırıp onları belirli sınıflara yerleştiriyoruz. Ama bu doğru ve yanlışları kim belirliyor? Genellikle yetiştirilirken, büyürken etrafımızdan gözlemlediklerimiz, duyduklarımız, bize anlatılanlar, bize doğru olarak sunulanlar, bize yanlış olarak sunulanlar. Tabii ki bu etrafımızdaki insanlara göre değişiklik gösteriyorsa o zaman farklı ailelerde yetişen farklı insanların farklı doğruları ve farklı yanlışları da olabiliyor. Bazen bazı konularda aynı doğru ve yanlışlara sahipken bazı konularda tamamıyla farklı doğru ve yanlışlara sahip olabiliyoruz. Ve bazen hiçbir şekilde hiçbir doğrumuzla hiçbir yanlışımız birbiriyle örtüşmeyebiliyor. Ve ondan sonra ne oluyor? Çatışmalar, tartışmalar başlıyor. Bizler doğru olduğuna inandığımız şeyi savunmak için karşı taraftaki insanı kırabiliyoruz. Karşı tarafın yanlış yaptığını düşünüyorsak onu düzeltmek için uyarıyoruz. Ama onu düzeltmek tırnak içinde ne demek? Tırnak içine alıyorum çünkü gerçekten birisini düzeltmek ne demek? Birisinin yanlışını düzeltmek ne demek? Aslında karşı tarafın bizim doğrumuza uymasını beklemek demek. Bunları yaptıkça ne yapmış oluyoruz? Aslında en çok kendi enerjimizi kaybetmiş oluyoruz. Bırakalım insanlar kendi yanlışlarını yapsın ki kendi doğrularını bulabilsinler. İşte olay zaten burada başlıyor. Yanlış dediğimiz kavram sayesinde eğer biz doğruyu bulabiliyorsak, o zaman yanlış dediğimiz şey gerçekten de yanlış mı? Yoksa doğruya giden yolda bir adım mı? Sıkça videolarımda şundan bahsediyorum. Hata kelimesini kullanmaktan çok hoşlanmam ben. Bunun sebebi de hata diye bir şey olduğuna inanmıyorum. Buna şimdi inanmıyorum. Bundan 3-4 sene evvel çok ciddi bir şekilde inanıyordum. Ama artık şimdiki bakış açıma göre hata diye bir şey yok. Hata dediğimiz şey aslında bizi istediğimiz yola götüren basamaklardan bir tanesi. Ve aynı şeyi yanlış kelimesi için de düşünüyorum. Yanlış birisine göre yanlış, birisine göre doğru, orayı bir kenara bıraktık. Ama diyelim ki bizim hayatımızda attığımız o adım o anki şartlar içerisinde yanlış adım gibi gözüküyor.
Ama aslında biz o yaptığımız tırnak içindeki yanlışla birlikte aslında o konudaki kendi doğrumuzu bulmak yolunda bir adım daha atmış oluyoruz. Nasıl olabilir? Nasıl yanlış insanı doğruya götürür? Yanlışı yapınca o zaman ne oluyor? Bir sonraki seferde ne yapmamamız gerektiğiyle ilgili en azından bir tane fikrimiz oluşmuş oluyor. Dolayısıyla o ihtimali kenara çekebiliyoruz. Yani doğruya bir adım daha yaklaşmış oluyoruz. Peki doğru ve yanlış kelimelerini kullandıkça ne oluyor arkadaşlar? Aslında biraz kendimizi, etraftaki başka insanlarla ilgili kısmı boş verelim, kendimizle ilgili kısmı düşünelim. Kendi yaptığımıza yanlış dediğimiz zaman aslında bir noktada kendimizi yargılamış oluyoruz. Ve frekans olarak yanlış her zaman doğrudan tabii ki çok daha aşağı bir frekans ve kendimizin yanlış yaptığına inandığımız sürece frekansımızı da o derece kelimenin frekansı ile birlikte düşürmüş oluyoruz. Peki bu bize fayda sağlıyor mu? Yine aynı ipucunu verdim arkadaşlar. Yani bu bizim için acaba doğru mu? Yoksa bu bizim için fayda sağlıyor mu? Ya da bu bizim amacımıza hizmet ediyor mu? Bana göre doğru ve yanlış kelimeleri yerine öncelikle kafamızda yanlış diye bir şeyin olmadığını, yanlış diye tabir ettiğimiz şeyin doğruya giden bir adım olduğunu oturtalım. Devamında da yanlış kelimesini rafa kaldıralım. Ama bununla birlikte bence her ne kadar pozitif bir anlamı da olsa, her ne kadar frekansı daha yüksek de olsa bence doğru kelimesini de rafa kaldıralım. Çünkü doğru her zaman zıttı ile birlikte zihnimizde var olacak. Biz doğruyu kullandığımız sürece, doğruyu aktif tuttuğumuz sürece zihnimizde her zaman az da olsa yanlışın enerjisini de aktive etme riskiyle karşı karşıyayız. O zaman bu iki tabiri rafa kaldırsak ve ondan sonra bize fayda sağlayan ya da bizim amacımıza hizmet eden gibi tabirleri kullanmaya başlasak, mesela doğru yerine ve yanlış yerine de bize fayda sağlamayan, bizim amacımıza hizmet etmeyen değil de bize daha az fayda sağlayabilecek veya bizim amacımıza istediğimiz kadar hizmet etmeyecek gibi ifadeleri kullansak acaba nasıl olur? Çünkü buradaki mesaj çok önemli arkadaşlar. Bu cümledeki, bu yeniden düzenlemedeki mesaj çok önemli. Çünkü Bana fayda sağlayan tamam, o zaten güzel, enerjisi yüksek, frekansı yüksek bir ifade. Ama bana daha az fayda sağlayan da yine vurgu nerede? Fayda sağlayan. Ama diğerine göre daha az fayda sağlıyor. Peki nasıl bir faydası var? En kötü ihtimalle dediğim gibi bize daha fayda sağlayacak noktaya bir adım atmış oluyoruz. Bize daha az fayda sağlayanı yaptığımız zaman. Ve aynı şekilde bizim amacımıza hizmet eden veya bizim amacımıza daha az hizmet eden dediğimiz zaman aslında doğru ve yanlışın yarattığı olumlu ve olumsuz kutuplaşmayı ortadan kaldırmış oluyoruz ve olumlu ve ondan biraz daha az olumlu bir ifadeyle aslında aynı şeyi dile getirebiliyoruz. Aynı anlamı yakalayabiliyoruz. Şimdi diyebilirsiniz ki Efe bu kadar da artık kelimeleri didik didik edip gerçekten bu kadar deşmeye gerek var mı? Gerçekten bu kadar da önemli mi kelimelerimiz? Kelimelerimiz tabii ki önemli arkadaşlar. Kelimelerimizin bir enerjisi var ve düşüncelerimizi dile getirdiğimiz zaman onların enerjisini, o düşüncelerin enerjisini 10 katı kadar kuvvetlendirmiş oluyoruz. Peki bu kadar didik didik etmenin anlamı ne? Çünkü bazı kelimeler öyle refleks bir şekilde bizim zihnimize ve dilimize yerleşmiş ki bizler artık bu kelimelerin bizim için yaratabileceği olumsuz enerjileri görmezden geliyoruz. Bizim için artık bunlar refleks olmuş ve bizim dikkat etmemiz gereken kelimeler aslında bu refleks olan kelimeler. Bizim dikkat etmemiz gereken düşünceler refleks olan düşünceler. Bizim dikkat etmemiz gereken duygular refleks olan duygular. Yani bizler olumsuz bir durumla karşılaştığımızda olumsuz konuşmak, olumsuz düşünmek, olumsuz hissetmek yerine, çünkü refleks olarak vereceğimiz ilk tepki ne oluyor? Tabii ki olumsuz bir durum varsa bize göre o zaman olumsuz düşünce, olumsuz duygular, olumsuz kelimeler ortaya çıkıyor. İşte bütün olay zaten o refleksi değiştirmekte. Refleks olmayan düşünce ve duygular, refleks olmaması ne demek? Otomatik olarak gerçekleşmemesi demek. Yani onları kontrol etmek birazcık daha kolay. Ama refleks olan bir şeyi değiştirebilmek gerçekten de çok ama çok emek istiyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu refleks olarak kullandığımız bazı ifadelere hayatımızda dikkat edebilirsek aslında çok daha yüksek enerjili kelimeler, çok daha yüksek enerjili ifadelerle kendimizi birazcık daha yukarıda tutmanın kapısını açabiliriz. Ve arkadaşlar eğer bizler gerçekten kişisel gelişimde yol almak istiyorsak, Yaptığımız her şeyi, meditasyon olur, olumlama olur, imgeleme olur, pozitif düşünmek olur. Ne yapıyorsanız yapın. Hangisi size iyi geliyorsa, bunların hepsi de olabilir, bunların bazıları da olabilir. Ne size iyi geliyorsa onu bir yaşam tarzı haline getirmemiz gerekiyor. Aslında yaptığımız en büyük, yanlış demeyeceğim, en büyük bize daha az fayda sağlayan şeylerden bir tanesi de bu. Kişisel gelişimi seviyoruz, değişmek istiyoruz, daha güzel bir hayat tecrübesi yaşamak istiyoruz ama yaptığımız olumlamaları, meditasyonları sadece birer egzersiz olarak görüyoruz. Ama onları bir yaşam tarzı olarak görebilirsek, kişisel gelişimi bütünüyle bir yaşam tarzı olarak görebilirsek ancak o zaman kökten bir değişimin başlangıcını yapabiliriz arkadaşlar. Ve en önemlisi dediğim gibi bu refleks kelimeler, düşünceler ve duygular. Çünkü onlar bilinçaltından geliyor. Bizim en büyük amacımız orayı yeniden istediğimiz şekilde programlamak ki bize daha çok fayda sağlasın. Bizim amacımıza daha fazla hizmet etsin. Bugünden itibaren umarım siz de doğru ve yanlış kelimelerini kullanmadan önce, tam o kelimeler çıkmadan önce bu videodaki söylenenleri hatırlarsınız ve bir kere daha düşünüp o ifadeyi başka, size daha çok fayda sağlayabilecek bir ifadeyle değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.